Pembe camisi diyorlar bazılar buraya. Orada son yolculuğumuz yapmak için bir arabamız. Abinin yani eteği de güzelmiş. Mango turşusu yapmışlar. Türkiye'nin seccadesi kaliteli demiş. Ama Konyalılara benziyor bu. Tamam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım o tapınak videoyu beğenmişsinizdir. Bu sefer size güzel bir yere getirdim. Bu yerin meşhur bir cami var. Yani tapınak çok meşhur. Ondan sonra bir cami geliyor. Burada Hristiyanlar da yaşıyor. Bir az kısım olsa da Müslümanlar da yaşıyor. İşte Müslümanların ibadet ettiği ve meşhur bir cami. Bu arada burada bir tane film çıkmıştı. Yani filmin ismi neydi ya? Malik denilen bir tane film çıkmıştı. O filmden sonra tüm Kerala'da meşhur olmuş bu cami. Burada bazı siyasi olaylar falan oldu. O sonra bahsedeceğim ben videonun sonunda. Şu cami şöyle pembe renkli bir cami. Çok güzel bir cami. İçeride insanlar ibadet falan yapıyor ve Peygamberimizin bir akrabası olan bir tane Bibi denilen bir kadın vardı. İşte o kadının mezarlığı falan var burada. Onun içine gireceğiz. Ondan önce bir sabah erken geldik ya, tapınak videosu saati 7'de falan bitirdik. Şuradan bir yemek yememiz lazım. Kahvaltı yiyeceğiz. Burada bir tane Müslümanların lokantası var. Hemen camiye yakın bir yerde. Oradan bir kahvaltı yapacağız hemen. Dostlar biz birer tane, üçer tane çapati söyledik. Çapatiyle beraber balık yiyoruz. <laughs> Çok tuhaf bir kahvaltı yapacağız. <laughs> Sabah kahvaltında balık yemek nasıl bir duygu ben hiç bilmiyorum. Ama buranın balıklar çok meşhurmuş. Onu öğrenebildik. O yüzden hemen balığa atladık. Çünkü burada deniz olduğu için balıklar taptazeymiş. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Çok tuhaf bir kahvaltı yaptık bildiğiniz gibi. Buradan otobüsler falan servis yapıyor. Dolmuş servisi, o tuk tuk servisi, her şeyinden var. Caminin girişinde hemen La ilahe illallah diye yazmış orada. Ben 2010'da buraya gelmiştim. 2010'da geldim, şu an 2021. Kaderime bakın. Şunun içinde bir dergah falan var. O dergaha falan gireceğiz. Öncelikle bunun dış görünüşü şu şekilde, onu göstermek istedim. Bir tane abla şey falan satıyor. Turşu, oyuncaklar. O şurada bir tane abla daha var. Böyle Yaman'dan kulüpü kazanmış. Geçen şeyde içmiştik ya. Yani bir turşuda yapılan şerbeti. Şunlar tatlı. Şimdi böyle otobüs geliyor. İsteyen buna biniyor. Şehre gidiyor.
Şuradan farklı farklı gooseberry denilen bir tane meyve var ya. İşte ondan var. Onun turşusu yapmışlar. Mango turşusu yapmışlar. Bu şekilde. Orada da aynı şekilde var. Şimdi gördüğünüz gibi her yer pembeyle boyamışlar. Yani pembe camisi diyorlar bazılar buraya. Şurada da bir tane teyzemiz var. İşte o şerbet falan yapıyor. Gelen misafirlere yemek dağıtıyor. Dilenciler de burada bol. Yani şu an şu ne biliyor musunuz? Burada bir tane ibadet varmış arkadaşlar. Buna çandana kudam diyorlar. Yani sandal var ya. Onun bir tane güveçten yapıldığı bir şey. Onun içine sandal dolduruyorlar. Ondan sonra her dinden gelen insanlar bunu böyle taşıp bir yerde kırıyorlar. Bunu ben 2010'da öğrenmiştim bunu. Şimdi böyle bir yer. Dediğim dergah burası. Şurada dergah görebilirsiniz. Şu türbe içine kamera sokmak yasakmış. Bir de oradan çok ilginç bilgilerle karşılaştım. Kallari Baba Mastan diye bir tane yani hoca varmış. Yani burada imamlık falan yapıyordu. Onun mezarlığıymış. O 30 sene önce vefat etti. Ondan sonra onun bir dergah gibi orada Kur'an okuyorlar. Onun üstüne çiçek falan atıyorlar. Ondan sonra jasmin çiçeği. O kuruduktan sonra insanlar onu şifa olarak yani götürüyor evine götürüyor. Sonra onu yiyor, şifa buluyormuş. Bir de orada yağ veriyor. O yağı saçlarına sürerseniz daha iyi olurmuş. Yani şifa kaynağıymış. Ondan sonra su veriyorlar. Yani gül suyu var ya. Ondan veriyorlar. Onu içebilirsiniz. Ben <laughs> bir tane kaşık içtim. Ne kadar doğru olduğunu ben de bilmiyorum. Çünkü ben şahit olmadığı bir şey. O yüzden ben bir şey demiyorum. İnsanlar diyor o burada onun bazı kerametler falan var. O demiş. Şimdi burada peygamberimizin akrabası olan bir tane dergahı var. Yani bir tane kadının ve onun oğlanın dergahı var. Oraya da ziyaret edeceğiz. Bu caminin yaşı dostlar 55 sene. 55 senelik bir camidir. Kubbesi falan görüyorsunuz değil mi? Kocaman kubbesi var. İnsanlar buraya gelip dinlenmek için oturduğu bir alan burası. Bazıları burada yatıyor falan. Şimdi burada toprak var. Denize yakın olduğu için buradaki topraklar kum gibi. Yani kumsal alanlar burası.
Yani dükkanlar falan bu şekilde olmaz abi. Bu biraz düzensiz gibi gözüküyor. 2010'da ben buraya geldiğim zaman hatırlamıyorum nasıl bir manzarayla karşılaştığımı. Yani çünkü 11 sene geçti. Şimdi hatırlamıyorum ama bu pembe camiyi hatırlıyordum. Hatta o zaman buradan namaz falan kılıp eve gittik. Akşam manzara izlemeye geldik. Buradan güneş batımını güzel bir şekilde izleyebiliriz. Orada da banyan ağaçı var. Şimdi o dergahta bir tane abi oturup sürekli Kur'an okuyor. O diyor yani sen inanmak istiyorsan inan, yoksa yani ben zorla seni inandırmak istemiyorum falan dedi bana. Yani ben bu şekilde şeyler, yani tarihi bir kanıt olmadığı sürece ben <laughs> inanmak biraz zor olur benim için. Yani insanlar farklı farklı şeyler deyip geliyormuş buraya. Hindistan'ın farklı eyaletlerden buraya insanlar akın akın ediyor falan demiş bana. Yani ne kadar doğru olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, orada bir oturma alanı bulmuş Firoz kardeşimiz. Sağ olsun. Adam gibi adam.
Topraklı öyle.
<laughs> Maske çıkarttım abi. Yoksa var ya yanacağım ben burada. Şimdi sabah geldik ya. O yüzden biraz yorgunuz. Çünkü trende güzel bir şekilde yatmadım. Bu arada trenle geldik buraya. Dilenciler çok fazla. Mesela burada <laughs> dilenciler çok var. Tapınağa gittik. Tapınağın kenarında dilenci yok mesela. O nasıl olacak işi değil ki. Şimdi saat 9 olmak üzere. İnsanlar buraya geliyor farklı farklı dilekleriyle. Ondan sonra şurada ibadet ediyorlar. Diğer şey tarafta bir tane, iki tane şey var, dergah var. Oraya gidiyorlar. Böyle dua ediyorlar. Ondan sonra insanlar şu burada dua ettiği zaman her şey kabul olduğunu inanıyorlar. Bu şekilde bir sistem var burada. Dostlar, ben bu etrafını böyle gezdim tek başıma. Şurada özellikle Hindular, Hristiyanlar hepsi geliyormuş. Ondan sonra orada dua ediyor. Biraz önce biz gelirken böyle güveçten bir şey getirdiğini söyledim ya. İşte onlar da Hindularmış. Onlar buraya gelip burada ibadeti yapıyorlar. Yani bazı ibadetler yapıyor. Ondan sonra onlar da şifa yoksa ne dilediyse o olduğunu söyleniyorlar. Hani hatta o kadar güçlü bir <laughs> yermiş burası. Birçok şekilde bana abarttı burayı, burası hakkında.
Belki doğrudur. Biz bilemiyoruz. Çünkü buralı değiliz. Ondan. Burada güzel bir yol var. Keçiler falan görebilirsiniz. Ali Baba'nınki sanırım. Şurası da bir giriş var. Şimdi bu şekilde camimiz. Burada bugün cuma olduğu için bu arada hayırlı cumalar. Birazdan cuma namazı başlayacaktır. Burada da güvercinler için özel bir kulübe hazırlamışlar. Burada da bir tane güvercin evler, güvercilik var. Nasıl bir Türkçe yapmışım güvercilik. Ha, burada abiler şey yapıyor. Burada Müslümanlar genelde balıkçılık yapıyormuş. İşte bu balıkçılık yapanların ağı falan burada örüyorlar. Örmek değil, değil mi? Bunun yani fiilini örmek diye geçiyor sanırım. Şurada abiler şey yapıyor. Selamünaleyküm. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde işler yapıyorlar. Okey. Bunlar sanırım bozulmuş. Bu abi de böyle oturup bunu çözüyor. Oturamadım. Şöyle örüyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Abinin yani eteği de güzelmiş. Eteği değil, bu gidiyoruz arkadaşlar. Şurada güzelmiş. Profesyonel işçilik. Şimdi balık tutmaya gidiyorlar. Bunu hazırlayıp küçük balıklar tutacaklar galiba. Çünkü bu ağların şuralar küçük ya. O zaman küçük balık elde edilir. Şimdi şu abi diyor ki yani denizde bir tane fare gibi bir tane balık varmış. O balık buna ısırıyor. O zaman bu ağlar bozuluyormuş. Ondan sonra buraya yere getiriyorlar. Yani buraya getiriyorlar. Ondan sonra bunu tamir ediyorlar. Şimdi kendilerin ağısı. Ondan sonra bunu tamir ettikten sonra denize gidiyorlar. Bu şekilde abilerin hayatı. Sanırım onlar hepsi avlar. Balık avlamak için. Şurada da camimiz var. Bu kumda yürümek var ya biraz zor. Yani biraz değil de çok zor. Sanki çölde yürüyorum gibi hissediyorum.
Ali Baba'nın keçiler yine geldi. Ali Baba'nın kuzuları var. Mehmet'e me me me. Aa, evet, Ali Baba'nın bu. Ha gelme ama. <laughs> Ben korkarım. Şöyle cami. Burada Arapça yazıları var. Caminin içini de gezeceğiz birazdan. Arkadaşlar bunun içindeymiş o şey, mezarlık. Annesi var, anne var ve onun oğlanı var. Şimdi onun içine girmek yasakmış. Şimdi buradan görebiliyorum. Bunun içinde bayanlar da var, beyler de var, herkes var. İçinde yatıyorlar, uzanıyorlar. Bu şekilde yaptığı için gördüğünüz gibi kalabalık bir yer oldu. Ve bunlar diyor ki bu şey Seyrun Nisa denilen bu ne diye bivi yoksa <laughs> evliya ne desem, yani bayan olduğu zaman ne diyor, deniyor Türkçe'de onu bilemedim. İşte onun mezarlığı 400 sene önceki mezarlığıymış. İnsanlar onun içinde dua ediyor gördüğünüz gibi. 400 sene önceki bir mezarlığı var onun içinde. Ve onun bir sürü kerametler var. İşte o yüzden insanlar bundan etkileniyor, buraya geliyorlar. Asıl olayı bunun içinde oluyor. Onun içinde değil. Ve burada bazı siyasi problemler falan olmuştu zamanında. Onunla ilgili Malik diye bir film çıkmıştı. İzleyenler vardır. Malayalamca film. Onu da izleyebilirsiniz. O filmde burası hakkında güzel bir şekilde tanıtıyor. Buraya Beemapally diyorlar. Bima demek buranın o evliya var ya, bayan olan evliya. İşte Peygamberimizin akrabası diye söylenen o Bibi'nin yoksa evliyanın ismi Seyyidun Nisa Bima Bibi'ymiş. O yüzden Bima Masjid yoksa cami demişler. Yani bizim burada mascid diyorlar. Yani normalde cami, mescid diye bir ayrım yok. Bildiğim kadarıyla Azerbaycan'dan da bazı arkadaşlarım vardı. Onlar yazmıştı. Onlar da mascid diyorlardı. İşte onun oğlanı var. Seyyid-i Şuhada Mahin Ebu Bakır diye. Ebu Bakır diye bir tane. Onun oğlanı var. Onların ikisinin de mezarlığı burada. Burada dediğim gibi farklı farklı yerlerden farklı inançlı insanlar buraya gelip huzur bulduğunu söyleniyorlar. Ne kadar inanabildiğimiz bir şey olduğunu yani bilmiyorum. Şimdi burada abdest almak için falan yerler var. Ben de size böyle göstereceğim.
Bu Bibi denilen o şey evliyanın şu kadar yetenek olmasının sebebi yoksa keramet olmasının sebebi bu Bibi peygamberimizin akrabası olmasıdır. Mesela bu giden abi bir Hindu. Onun elinde onun işareti falan var. Onlar buraya geliyor. Ondan sonra ibadetini falan yapıyorlar. Yani onların inancına göre burada tapıyorlar. Burada caminin içerisi var. Bunun içini bir görelim ya. Şöyle bunun içerisi. Gördünüz ama. Benim üst tarafı var. Burada kaligrafi gibi şeyler yok ama böyle bunlar yeni zaten. Bu cami 55 sene önce yapıldığı bir cami. Kocaman bir kapısı var. Burada da minberi var. Böyle Allahu Akbar diye yazmış. Her köşesinde. Gördünüz mü? Neyse buradan çıkıyoruz. Orada son yolculuğumuz yapmak için bir arabamız. Burada da abdesthaneler var. Ama şu an kullanılmıyor. Balık yetiştiriyorlar burada. Yani Güney Hindistan'da Kerala eyaletindeki insanlar Şafii mezhebine ait insanlar oluyor. Burada da bu, normalde şimdi buradan abdest alıyorlar. Böyle musluk var. Oradan abdest alıyorlar. Evet. Burası böyle bir yer. Sanırım cuma olduğu için yıkamış getirdiler buraya. Yani bu halılar. Ondan sonra da tekrar orada serecekler. Yani cuma namazı daha var. Saat 10 şu an. 10 olma 10'a 25 kala. Şimdi böyle geçiyoruz. Buradaki insanların dhoti çok güzel ya. Ben onu çok beğendim. Ama polyester olduğu için şey yapmıyoruz. Burada da bardaklar, bazı güzelleştirme eşyalar, süslü eşyalar falan satıldığı yer.
Şimdi insanlar buraya geliyor. Buradan abdest alıp gidiyor. Aynı zamanda burada iki dilde yazmış ya. Malayalamca var. Altında Tamilce var. İşte Tamilce burada olmanın sebebi şurası Tamil Nadu eyaletine çok yakın bir yer. Oradaki Müslümanlar da buraya geliyor. Biraz önce kahvaltı yaptığımız o yeri var ya. Kahvaltı yaptığımız o yerde Tamilce şarkılar açmışlardı. İşte o şarkılar bu Tamil Nadu'dan gelen turistleri etkilemek için yapmışlar. Şimdi böyle görüyor musunuz onun kubbesi? Çok kocaman bir kubbesi yapmışlar. Maşallah. Şimdi bu caminin etrafını tamamen gezmiş vaziyetteyiz. Gördünüz mü? Biz buradan gittik. Şuraya geldik. Bazı dilenciler var, tamam mı? Numara yapıyorlar. Ha şimdi ben biraz önce demiştim ya size, burada bir sandal güveçten var. Onu alıyorlar. Ondan sonra oradan bırakıyorlar diye. Şimdi bu güveçten yapılmıyormuş. Bu bildiğiniz alüminyum. Bunun üzerinde sandal var ya, şu sarı olan şey sandalın ezmesi. Onu böyle sürüyorlar. Daha sonra mesela sizin bir hastalığınız var diyelim. Allah korusun. O zaman buraya geliyorsunuz. Bunun içine para atıyorsunuz. Ondan sonra bu camiye bir tavaf yapıyorsunuz. Daha sonra o parayı oraya veriyorsunuz. Bu alüminyum tabağını buraya veriyorsunuz. O zaman sizin hastalığı geçiyormuş. Böyle bir inanç var. Bu aslında ben yani şöyle düşünüyorum. Hindulardan geçmiş bir şey olma ihtimali çok. Çünkü bu dinimizde olmayan bir şey yani. Eğer burada olsaydı Türkiye'de de olması gereken bir şeydi ama Türkiye'de yok. Bu mesela Hindulardan geçmiş, yani Müslümanlara geçmiş bir şey olma ihtimali çok yüksek. Burada da farklı farklı kitaplar var kendi dilimizde, Malayalamca'da. Böyle Kur'an falan satıyorlar ama Kur'an satmak nedir ya? Ben hiç anlamıyorum. İnsanlar ibadet etmek için bir şey, yani bunu satmak caiz mi, helal mi, haram mı bilmiyorum. Burada da bu şekilde şeyler var ev süslemek için.
ഇത് സാധാരണ നമ്മുടെ
Böyle Allah falan yazmış, gördünüz mü? Şurada da Allah Muhammed yazmış. Ama bu çok tatlı olmuş.
35ല്ലേ?
Burası çok tatlı. Burada da tesbihler var. Bu benim babaannemde vardı bunda. Bu gece falan böyle parlar. Yani öyle bir özelliği var onun. Şimdi bu abi dediğine göre, yani bu arada orada seccade satıyorlar. Şimdi burada şöyle Türkiye'nin seccadesi kaliteli demiş. O zaman çok mutlu oldum. Şimdi bu abi dediğine göre şurada şu sandal şey var ya, o tabak. İşte onu vermek Hindu inancına göre bir şeymiş. Ne genelde Hindular yapıyordu. Daha sonra Müslümanlar da yapmaya başladı. Şimdi o abi şöyle diyor. Şunu eskiden böyle yapıyorlardı. Daha sonra bunu büyük bir olay haline geldi. Yani insanlar inanmaya başladı. Sonra burada bunu yapmak için yani bu şeyini alıp taşıyorsunuz kafanızda. Ondan sonra 7 kere yoksa 3 kere bunu tevaf yapıyorsunuz. Yani bu ya ibadeti, hani ibadeti denilir mi onu bilmiyorum. Bu hareketi şimdi burada urus haline gelmiş. Ondan sonra hurus yapıyorlarmış bununla ilgili. Şimdi bu abi de yani Türkiye'nin saccadesi çok iyi olduğunu söyledi. Adamsın abi. Ama Konyalılara benziyor bu, tamam mı? Evet dostlar, bu Navşad abimiz. Navşad abimiz bize bir sürü şeyler anlattı. Malik bin Dinar radıyallahu anhu hakkında daha önce ben size bir bilgi vermiştim. İşte onunla beraber gelen bir bibiymiş bu. Onun oğlanla beraber gelmiş. Ondan sonra bunun büyük büyük kerametleri vardı. Ve insanlar akın akın ediyordu o zamanlarda onun yanına. Daha sonra buradaki kral vardı. O kral bunu istememiş. Çünkü burada yeni bir din gelişiyor. Yeni bir insanlar yeni bir inança sahip çıkıyor falan. O zaman o Bibi'ye karşı çıktı. Sonra bir savaşmak üzereydi. Daha sonra buradan onun oğlanı vardı ya. İşte o oğlan Mekke'ye hacca gidecekmiş. O işte o sırada o kral bu Bibi'nin yanına geliyor. Ondan sonra seni ve senin oğlanı öldüreceğim demiş. Ondan sonra oğlanı öldürdü. Daha sonra bu yani acıyla, evlat acısıyla Bibi de 40 gün sonra vefat oldu. Daha sonra burada defnedilmiş. O zaman buralar bir ormanmış. İşte o ormana odunlar falan toplamaya gelen bazı abiler bunları tekrar bulmuşlar. Ondan sonra burada bir cami yapmışlar. Bu şekilde bir hikaye anlattı ve burada bir sürü mucizeler ve kerametler olduğunu bu abi anlattı. Bazı büyük yani devlet adamlar falan buraya gelip onlar yani onların dertlerini burada bu mezarlığın önünde anlatıyorlar. Daha sonra şifa olduğunu yoksa o dertlerden kurtulduğunu falan Diyor o abi, Nevşat abimiz. O abimizden Allah razı olsun, bana <laughs> bir sürü şeyler anlattı. Daha sonra ben de bir inanmak istedim. Yani öyle bir şey oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani bu camiyi tanıtmak istedim buraya gelmişken. Çünkü buranın en önemli camilerden biri burası. O zaman size tanıtmak istedim. O zaman <laughs> başka bir videoda görüşmek üzere. Firoz da beni bekliyor burada. Gördüğünüz gibi. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Selamlar ve sevgiler.